Oy oy.
Ben burada olamam. Hadi burada.
Tebus tebus. Gülüyor.
Meryem. Biz deprem anında Hatay Reyhanlı'da ikamet ediyoruz. Kızımız yeni doğmuştu, küvezdeydi. Hatay Antakya'da. Deprem sırasında nereye nakledildiğine dair bir bilgi alamadık. Sonra hastaneye gittiğimizde kimseyle muhatap bulamadık. Çevre illere sevk edilmiş diye duyduk. Biz de araştırdık, DNA testi verdik. DNA sonucunda bize dönüş yapıldı. Çok mutluyuz. O duygu tarif edilemez. Ancak yaşayan bilir. Yani çok duygulu anlar yaşadık. Çok da üzünlü günler yaşadık. Gece gündüz aklımızdan çıkmıyordu zaten. Daha düne kadar haber geldi. Çok mutluydu.
Bebeğimiz Hatay ilinden depremzede olarak Mersin iline geldi. Burada şehir hastanesinde belli bir süre kaldı ve tedavisinin ardından kuruluşumuza biz kabulünü gerçekleştirdik. Burada tabii bebeğimizin hiçbir eksiği olmaksızın burada bütün büyük bir özveriyle hem bakımı olsun hem sağlık kontrolleri olsun büyük bir titizlikle yürütüldü. Gayet de sağlıklı bir bebeğimiz. DNA sonucu çıktı. Şu anda da babayla anneyle uyumlu olduğu tespit edildi. Şu anda biz de az önce de beraber kavuşmalarına şahit olduk. Gerçekten bu mutluluk bütün yorgunluğumuzu almış oluyor. Biz de çok mutluyuz hep birlikte.